Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bütün modellerimi görmek isterseniz de buradaki Hobilaryum tüm anlatımlı modeller linkine tıkladığınızda hepsini sırasıyla görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere bu e, görmüş olduğunuz modeli anlatmaya çalışacağım. Şöyle baktığınızda bayağı bir karmaşık duruyor gibi ama o kadar kolay bir model ki anlatamam size. Eee Bunu ben şimdi başladım. Size küçük bir parça da göstereceğim. İki sıra tekrarından oluşuyor zaten. Şöyle hafif ütüleyerek, buharlı ütüyle şöyle ütüleyerek, açarak ütülerseniz çok daha net modeli gösterebilirsiniz. Evet, kısa bir zincir çekerek şimdi nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Yine bluzlarda, hırkalarda, şallarda hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir model. Ee, ipimiz Gazal Baby Cotton. Şöyle gri bir rengim var. Şurada dursun. Farklı ipler tabii ki kullanabilirsiniz. E, tığımda üç buçuk milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Aslında ipe göre bir tık kalın ama özellikle böyle kullandım. Şimdi zincir çekelim bir miktar. Ne örmek istiyorsanız ona göre zemin için zincir çekmeniz lazım. Herhangi bir sayıya gerek yok arkadaşlar. Kurulumu oldukça basit zaten. Yapımı da basit. Şimdi şöyle bu kadar yeterli yani göstermem için. Diyelim ki zincirinizi tamamladınız. Bir tane sık iğne ile başlıyorsunuz. İlk değil, ikinciye şöyle batarak bir sık iğne yapıyoruz. Tığımızı bir kez doluyoruz. Bir atlıyoruz, bir sonrakine geçiyoruz. Ve buraya üç tane trabzan yapıyoruz. Aynı yuvaya batarak. Şöyle üç tane trabzan. Bir tane zincir atlıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Buraya bir tane sık iğne. Tığımı doluyorum. Bir zincir atlıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine üç tane trabzan. Zincir sonuna kadar böyle devam ediyor. üç trabzan yapıyoruz. Aynı zincirin içine batarak her defasında bir tane zincir atlayıp bir sonrakine bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki. İkinciye giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum.
Zincir yok. Zincir çekmiyoruz. Sonra tekrar bir zincir atlıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. bir, iki, bir, iki ve üç. Bir zincir atlıyoruz ikinciye. Sona geldiğimizde de sonda bir tane sık iğne ile bitirmemiz gerekiyor. bir, iki, üç. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine bir sık iğne. Evet, şimdi şu sırada tabii bir şey anlaşılmıyor. Tekrar tığımı doladım. bir, iki. Buraya yine üç tane trabzan. bir, iki. Buraya bir sık iğne. Her defasında bir tane zincir atlıyorum. Bir atladım, bir sonrakine. bir, iki ve üç. Şimdi sona geldik diyelim. Şurada bir zincir atlamam gerekiyor. Önemli değil o kadar. Buradaki son zinciri bir sık iğne ile kapatıyoruz. Sık iğne ile başladık. Sık iğne ile bitiriyoruz. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yani bir sıra bu şekilde örüyoruz. Bir sıra şimdi göstereceğim şekilde örüyoruz arkadaşlar. dört zincir çektim. Arkasını çevirdim. Bir tane doladım. Hemen buraya zincirin dibine bir trabzan. Bir doladım. Şimdi bu üçerli sık iğnelerin arasında bir, pardon, üçerli trabzanların arasında bir sık iğnemiz var şu arada. Bu sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir trabzan. Önce şuraya birleştiriyoruz tabii ki bunu. Şimdi bir trabzan yaptıktan sonra şu üç tane trabzanımız var ya, ortasındakine batarak bir sık iğne yapıyoruz. Önce bunu atladım. Sonra tığımızı dolayıp bu aradaki sık iğneye giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan daha. Şimdi sıradaki bu üç tane trabzanın ortasındakine batıyoruz. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar sık iğnemizi yaptıktan sonra tığımızı doluyoruz. Bu aradaki sık iğnenin üzerine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu sıramızda böyle devam ediyor arkadaşlar. Geliyoruz şimdi bir sonraki bir, iki, üçüncü ortadaki trabzanın üzerine bir sık iğne. Bir doladık, bir sonrakine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan.
Bunu da geliyoruz. bir, iki. Ortadaki trabzanın üzerine bir sık iğne. Doluyorum tekrar. Aradaki sık iğnenin üzerine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Tekrar buraya bir sık iğne. Tekrar bir trabzan, aradaki sık iğneye batıyoruz. Bir zincir, bir trabzan. Buraya bir sık iğne. Tekrar sona geldik. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Buraya bir tane sık iğne. Tığımı doluyorum şimdi. Bakın şurada sık iğne ile başlamıştık. Buradaki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Aynı şekilde bitiriyoruz. Ve buradan dönüyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Şimdi zincirin üzerine yaptığımızı buranın üzerine yapacağız. V'lerin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tığımızı dolayıp bu iki tane V arasında bakın. Şurada bir sık iğnemiz var. Buraya giriyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. İlk yaptığımız sırayı tekrar ediyoruz burada. Şimdi bunu altta zincire bağlamıştık. Artık V'lerin içine bağlıyoruz. Bu V'nin içine giriyorum, bir zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Tekrar doluyorum. Yine iki V arasındaki bu sık iğnenin içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Tekrar bir sonraki V'nin içine girdim. Bir sık iğne. Tığımı doladım. Hemen bu V'den sonraki bu sık iğnenin içine giriyorum. bir, iki, üç. V'nin içine giriyorum. Bir sık iğne ile birleştiriyorum. Sık iğnenin üzerine geliyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Evet, iki sıra tekrarı demiştim. Bir sıramız bu şekilde, bir sıramız da bu V'leri yaparak. Şimdi tekrar bir sıra daha V yapalım. üç tane trabzan yapıyoruz. V'nin içine bir sık iğne. Buraya üç tane trabzan.
V'nin içine geliyoruz. Bir tane sık iğne. Tekrar en sonda burada da bir sık iğnemiz var. Buraya da yine üç tane trabzan yapıyoruz. Şimdi şurada da bir boşluğumuz var bakın. Boşluğun içine bir sık iğne yaparak giriyoruz. Evet, şimdi V'leri yapacağım. Sıraya döneceğiz. İsterseniz buradan devam edeyim. Bunu boşuna örmeyelim. Bakın aynı şekilde üç trabzan, bir sık iğne, üç trabzan, bir sık iğne şeklinde gelmişim sıra sonuna kadar. Şuradan burada kaldığımız gibi şöyle kaldım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüyorum arkasına. Hemen dibine batıyorum. Önce en başta V'yi oluşturuyorum her sırada. Bunu geliyorum. Buradaki ortadaki trabzanın üzerine batıyorum. Tığımı dolayıp şimdi üçerli yaptığım trabzanların arasında bir sık iğnemiz var. Bu sık iğnenin içine giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan yapıyoruz. Bunu tekrar buradaki üç trabzanın tam ortasına geliyoruz. Bir sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Şimdi yine buradaki sık iğnenin içine giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan yapıyoruz. Tekrar geliyoruz. Üçüncü trabzanın üzerine birleştirdik. Şimdi bu sırada V'leri yapıyoruz böyle. Sonra tekrar üç tane trabzanla doldurarak geliyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, tam ortadaki trabzanın üzerine bir sık iğne. Ve buradaki sık iğnenin üzerine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Tekrar buraya bir sık iğne. Evet, şimdi bütün sıra boyunca aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Başlangıç noktasına kadar geliyorum. Evet, sıranın sonuna kadar geldim bakın. Yine sonda bakın şuradaki sık iğnemizi yaptıktan sonra burada bir sık iğnemiz var. Buraya giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan yapıyoruz. Başta da V ile başladık. Sonda da V ile bitirdik yine. Tekrar şimdi dolguları yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Arkasını çeviriyoruz.
Hemen boşluğun içine, yani V'nin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Her iki V arasında bir sık iğnemiz vardı. Bu sık iğnelerin içine girerek bir, iki, üç, üç tane trabzan. Şimdi V'nin içine giriyorum. Bir sık iğne ile birleştiriyorum. Buradan sıradaki sık iğnenin üzerine geliyorum. üç tane trabzan yapıyorum. V'nin içine giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar sık iğnenin üzerine bir tane trabzan, üç tane trabzan, pardon, bir tane değil, üç tane trabzan yapıyorum. Evet, bu üç tane trabzanları V'lerin içine değil, aradaki sık iğnelere yapıyoruz. Sık iğneleri de V'lerin içine yapıyoruz. Tekrar buraya geldim. bir, iki ve üç. Sık iğnenin arası, pardon, V'nin arasına bir tane, pardon, şöyle bir tane sık iğne. Tekrar üç tane trabzan. iki ve üç. Buraya bir sık iğne. Özellikle tığ birazcık büyük tuttum arkadaşlar. İp çünkü çok kalın bir ip değil. iki iki buçukla da örebilirsiniz bunu. Ee, ama biraz kalın tuttum ki daha böyle yumuşak dursun diye. Bayağı çünkü dolgulu gibi görünen bir model olduğu için kalın tığla daha hoş ve daha yumuşak durduğunu düşünüyorum. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi trabzanları yapıyoruz. üç trabzan, üç trabzan. Sona geliyoruz. Tekrar V'lere başlıyoruz. Burayı da tamamlayalım. Bir kez daha V'lere başlayalım. Evet, sonuna geldim. Trabzanları yaparak. Şimdi en sonda bundaki trabzanları yaptıktan sonra yine şuradaki boşluğa tığımızı geçiriyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Ve buradan bir, iki, üç, dört zincir çekerek dönüyoruz. V sırasını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Aynı dibine batıyoruz.
Ortadaki trabzanın üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Sonra sıradaki sık iğnenin üzerine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Buraya bir sık iğne, tekrar sık iğneye bir trabzan, bir zincir. Niye tığım takılıyor bu kadar anlayamadım şu anda. Bir trabzan daha. Evet, aynı şeyleri tekrar ediyorum farkındaysanız. Böyle devam ediyorum. Model çok hoşuma gitti. Güzel, çabuk yürüyor, ilerliyor. Zevkli bir model. Kenarları da gayet düzgün duruyor bakın. Ee, şimdi bunu dediğim gibi bluz, şal birçok modelde kullanabilirsiniz. Kesmeleri gayet kolay yapabilirsiniz. Mesela tığı ilerleterek V yakalı, yuvarlak yakalı, e, reglan kol şeklinde de yapabilirsiniz. Uzun kollu yapabilirsiniz. Buradan ipinizi ilerletip şuradan kaldığınız yerden devam ederek mesela e, şöyle bir oyuntu oluşturabilirsiniz. İp ilerletip aynı şekilde örmeye devam ediyorsunuz. Buradan bu şekilde dönüyorsunuz. Bu şekilde kol oyuntularını verebilirsiniz. Yakayı verebilirsiniz. Ortadan ayırıp ipi ilerletip örmeye devam ederek yapabilirsiniz. Reglan kol yapacaksınız. Hep bir tane keserek devam edebilirsiniz. Birçok versiyonu yapılabilir. Model çok kolay, güzel. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım tabii ki. Görüşmek üzere diyorum daha güzel modellerde. Hoşça kalın.